Konuya geçmeden önce belli başlı bilmemiz gereken hususlar var. Bunlardan birincisi sünnetsizler kavramıdır. Hem İncil'de hem video boyunca sünnetsizler kavramı Yahudi olmayanları anlatmak için kullanılan bir ifadedir. Bir diğeri Yahudilerin sünnetsiz olanlarla birlikte yemek yemedikleridir. Hatta Yahudilerden günahkar olduklarını düşündükleriyle birlikte bile yemek yemeyi hoş karşılamazlar. Bunların insanı kirlettiğini ve günah olduğunu düşünürler. Bu nedenledir ki İsa vergi tahsildarları ve günahkarlarla birlikte yemek yediğinde onu suçlamışlardır. Bir diğeri Pavlus'un sözünü esirgemeyen birisi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öyle ki Petrus yanlış yaptığında Petrus'a da sözünü sakınmayıp yanlışını söylemiştir. Bildiğiniz gibi İncil karşıtı bir takım akademisyenler, özelde Zafer Duygu, Pavlus ve Kudüs cemaati arasında bir anlaşmazlık olduğunu, hatta aynı inancı bile paylaşmadıklarını iddia ediyorlar. Peki bizler İncil'e baktığımızda bunun böyle olduğunu mu görüyoruz acaba? Yoksa bu bize bazı ayetlerin maksatlı veya maksatsız yanlış yorumlanarak ve öyle gösterilmek istendiğinden dolayı mı bu böyle görülüyor? Çünkü ayetleri öyle yorumluyorlar ve bağlamından öyle koparıp anlatıyorlar ki adeta biz bir anlaşmazlık varmış gibi görüyoruz. İşte gelin bunun için İncil'e bakalım ve ayetlerin bize neyi gösterdiğini görmeye çalışalım. Bunun için öncelikle bakmamız gereken ayetler Romalılar bölümünün 15. babının 22 ve 30. ayetleridir. Ama şimdi kutsallara bir hizmet için Yeruşalim'e gidiyorum. Kutsallar dediği havariler. Çünkü Makedonya ve Ahaya'da bulunanlar Yeruşalim'deki kutsallar arasında yoksul olanlar için yardım toplamayı uygun gördüler. Bu arkadaşlar, bu yardım kısmı da çarpıtılan bir şeydir. Bu aslında Tevrat'ın da bir emri olan ondalıklardır. Ondalıklar toplanıyor ve bu yardım olarak cemaate yansıyordu. Evet, uygun gördüler. Gerçekte onlara yardım borçlular. Kime yardım borçlular? Kudüs cemaatine, havarilere. Uluslar onların ruhsal bereketlerine ortak olduklarına göre maddesel bereketlerle onlara hizmet etmeye borçlular. Yani hidayete de bu 12 havari neticesinde ulaştınız diyor Pavlus. Okuduğum ayetlerde gördüğünüz gibi Pavlus Kudüs cemaatine bir yardım ulaştırmak istemektedir. Yani Roma cemaatine, Kudüs cemaatine, havarilere, elçilere, İsa'nın havarilerine bir maddi yardım ulaştıracağını söylüyor. Bu maddi yardımda dediğim gibi Tevrat'ın emrine uygun olarak verilmesi gereken ondalıklardır, yani zekatlardır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, Pavlus'un bu bilgiyi verdiğinde bunu biz Pavlus'un son mektubunda görüyoruz. Yani yaklaşık olarak milattan sonra 60. yıllarda yazdığı olan Romalılara olan mektupta bunu görüyoruz. Yani bu denli geç bir dönemde bile Pavlus'un Kudüs cemaatiyle hiçbir problemi ve anlaşmazlığı yoktur. Çünkü onlara yardım için Roma kilisesine, Roma cemaatine gider ve oradan maddi yardımla onlara döneceğini ve bu maddi yardımı onlara ulaştıracağını söylemektedir. Pavlus'un bu geç dönemde bile Kudüs cemaatiyle ilişkisi kopmamıştır. Bir anlaşmazlık yaşamıyordur. Üstelik okuduğum 25. ayette Onlara hizmet etmek için gidiyorum diyor Pavlus. Ve Roma cemaatine ruhsal bereketlere onlar sayesinde ulaştınız diyor 27. ayette. Ve hatta öyle ki yine aynı 27. ayette onlara borçlusunuz diyor Roma cemaatine. Yani Pavlus'un en geç döneminde bile Kudüs cemaatiyle ne ilişkisi bozuk ne aralarında bir anlaşmazlık var. Tam aksine Kudüs cemaatini övüyor, onlara borçlusunuz. Siz ruhsal bereketleri bile onlar sayesinde aldınız diyor. Ben de onlara hizmet etmek için onların yanına gidiyorum diyor. İşte tüm bunlar bize Pavlus ile Kudüs cemaati arasında bir anlaşmazlık, bir terslik, bir sorun yaşanmadığını ve olmadığını gösteriyor aslında. Peki bu ayetlere rağmen Pavlus ve Kudüs cemaati arasında bir anlaşmazlık olduğunu bu insanlar nereden çıkarıyorlar? Bunu maalesef Galatyalılar 2. babın ayetlerinin yanlış yorumlanması nedeniyle ileri sürüyorlar. İşte şimdi gelin bunların Galatyalılar 2. babtan anlaşmazlık çıkardığı, sorun çıkardığı bu ayetlere biz de bir bakalım. Bir anlaşmazlık var mıymış, yok muymuş? Bazen olayların detayını, arka planını, dönemin geleneğini ve kabullerini bilmediğimizde maalesef ayetleri yanlış anlayabiliyoruz. Veya mevcut sorunu başka detaylarıyla incelemediğimizde yanlış bir yoruma sapabiliyoruz. İşte gelin ayetlere bakalım. Şimdi Galatyalılar 2. babtaki ayetler ne diyor acaba? Galatyalılar 2. babın ayetleri şöyle. 14 yıl aradan sonra Titus'u da yanıma alıp Barnaba'yla birlikte yine Yeruşalim'e gittim. Vahiy uyarınca gittim bu kez diyor. Boş yere koşmayayım ya da koşmuş olmayayım diye öteki uluslar arasında yaydığım müjdeyi yani İncil'i özel olarak ileri gelenlere sundum. Yani havarilere sundum bunu. Benimle birlikte olan Titus bile Grek olmasına rağmen, yani sünnetsiz bir inanan olmasına rağmen sünnet edilmeye zorlanmadı. Ne var ki İsa Mesih'te sahip olduğumuz özgürlüğü el altından öğrenmek ve böylece bizi köleleştirmek için gizlice aramıza sızan sahte kardeşler vardı. Müjde gerçeği yani İncil gerçeği sürekli sizinle kalsın diye bir an bile onlara boyun eğip teslim olmadık. Ve ileri gelenler söylediklerime bir şey katmadılar. Tam tersine İncil'i sünnetlilere bildirme işi nasıl Petrus'a verildiyse sünnetsizlere bildirme işinin de bana verildiğini gördüler. Çünkü sünnetlilere elçilik etmesi için Petrus'ta etkin olan Tanrı, öteki uluslara elçilik etmem için bende de etkin oldu. Topluluğun direkleri sayılan Yakup, Kefas ve Yuhanna bana bağışlanan lütfu sezince paydaşlığımızın işareti olarak bana ve Barnaba'ya sağ ellerini uzattılar. Öteki uluslara bizlerin Yahudilere kendilerinin gitmesini uygun gördüler. Ancak yoksulları anımsamamızı istediler. Zaten ben de bunu yapmaya gayret ediyordum.
Ne var ki Kefas Antakya'ya geldiği zaman suçlu olduğu için ona açıkça karşı geldim. Çünkü Yakup'un yanından bazı adamlar gelmeden önce Kefas öteki uluslardan, Kefas dediği Petrus yani, onlarla birlikte yemek yerdi ama o adamlar gelince sünnet yanlılarından korkarak sünnetsizlerden uzaklaştı. Onlarla yemek yemez oldu. Öbür Yahudiler de onun gibi ikiyüzlülük ettiler. Sonunda Barnaba bile onların ikiyüzlülüğüne kapıldı. Şimdi bu ayetleri okuduğumuzda belli başlı tespitleri biz yapmış oluyoruz. Öncelikle birinci olarak görüyoruz ki Petrus sözünü esirgeyen biri değildir. Videonun başında da söylediğimiz gibi. Petrus'a karşı bile yanlışını söyleyebilecek birisidir. İkincisi, buna rağmen, bu açık sözlülüğüne rağmen Pavlus'un mektuplarında Kudüs cemaatine ilişkin başka hiçbir eleştiri neredeyse biz görmeyiz. Yani Petrus özelinde bir eleştiri var. Üçüncüsü, mevcut sorun yemek özelinde o anki durumla ilgili bir problemdir ve ona yönelik bir eleştiridir. Ve bir diğeri ise Pavlus kendi arkadaşı olan Barnaba'yı da eleştirmektedir. Ayetleri okuduğumuzda bunu görüyoruz. Dolayısıyla biz bundan anlıyoruz ki problem Kudüs cemaatine yönelik değil. Yani eleştiri Kudüs cemaatine yönelik bir eleştiri değil. Kişileri, insanları eleştiren mevcut durumla ilgili yemek özelindeki bir eleştiri ve tenkittir. Yoksa Kudüs cemaatine yönelik bir eleştiri değil bu. Şimdi yemek olayına biz geri dönelim. Yemek olayında biz görüyoruz ki sonradan gelen bu insanlar, yani Yakup'tan gelen bu insanlar gelmeden önce Petrus, Pavlus, Barnaba ve diğer Yahudiler diğer halklardan, yani sünnetsizlerle birlikte yemek yemektedirler. Hep birlikte oturmuş yemek yiyorlar. Bu bir tabi ritüel yemeği aslında. İsa'nın son akşam yemeği ritüeli de olabilir bu. Fakat bu adamlar gelince Petrus yemek yemeyi kesiyor ve uzaklaşıyor. Bu bize işte meselenin aslında sünnet ile ilgili olmadığını, yemek özelinde bir çekinme, bir uzaklaşma olduğunu gösteriyor aslında. Ve biz Elçilerin İşlerinin 11. babının 3. ayetine baktığımızda Petrus'un daha önce Cornelius ile olan ilişkisi nedeniyle, yani birlikte bir yemek yemesi var, onlarla olan bir münasebeti var ve bunlardan dolayı Yahudilerden, Yahudi Hristiyanlardan bir takımları tarafından Petrus'un suçlandığını görüyoruz biz elçilerin işlerinde. Öyle ki Petrus kendisini savunmak zorunda kalıyor. Bir vahiy aldığını, bir sofra indiğini ve bana git oradan ye dendiğini, o nedenle de ben gidip o yemekten yedim şeklinde bunu anlatarak kendini izah etmek zorunda kalıyor. Videonun başında da dediğim gibi Yahudiler diğer uluslardan, yani sünnetsizlerle birlikte yemek yemezlerdi. Bu onlar için yanlıştı. O nedenle işte İsa'da vergi tahsildarı ve günahkarlarla birlikte yemek yediğinde hoş karşılanmamıştı. Petrus da Elçilerin İşlerinin 11. babının 3. ayetinde Cornelius ile olan ilişkisi nedeniyle o yemek dolayısıyla daha önce suçlanmış ve kendisini izah etmek zorunda kalmıştı.
Biz bu yemekte de işte Petrus'un neden uzaklaştığını anlayabiliyoruz o nedenle. Petrus tekrar aynı bir tartışmaya neden olmamak için uzaklaşmıştı oradan. Problem temelde yemek mevzusu. Birlikte yemek yeme meselesi. Birlikte yemek yemeye karşı olanlar var, birlikte yemek yemeyi kabul edenler var. İşte bu nedenle Petrus daha önce suçlandığı için o insanlar, o adamlar içeri girdiğinde böyle bir şeye tekrar neden olmamak için yemekten uzaklaşmıştı. Ve ayetlere biz dikkatli bakarsak aslında Pavlus ve Petrus arasında bir anlaşmazlık yoktur. Nihayetinde adamlar gelinceye kadar birlikte yemek yemektedirler. Aslında problemin esasında şu yatıyor. Yahudi Hristiyanlardan bir kısmı sünnetsizlerle birlikte yemek yemeye karşıydılar. Ve bir kısmı Yahudi geleneği olan sünneti uygulamaya devam ediyordu. Bunun taraftarıydılar. İşte problem olan da buydu. Gelenler sünnet uygulamasını devam ettirenler ve diğer uluslardan hidayete erenler ile birlikte yemek yemesine karşı olan insanlardı. Ve aslında Pavlus bir Yahudiydi ve diğer uluslardan olan insanlarla her zaman yemek yiyordu. Petrus da Pavlus gibi aynı şeyi yaptı. Antakya'ya geldiğinde sünnetsizlerle, yani diğer uluslardan hidayete ermiş olan insanlarla birlikte yemek yediler. Ancak gelen bu insanlar diğer uluslardan olan insanlarla yemek yemeye karşı geldiler. Bunu kabul etmediler. İşte Petrus bunu biliyordu ve önceki deneyimi nedeniyle böyle bir şeye tekrar neden olmamak için uzak durdu onlar geldiğinde. Bu yemeğin bize göstermiş olduğu aslında belli başlı şeyler de var. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yemek her şeyden önce Pavlus ve Petrus'un aynı cemaatin üyesi olduklarını gösteriyor. İsa sonrası Yahudi Hristiyan cemaat ritüellerini dışa kapalı olarak yapıyorlardı. Yani cemaat üyesi olmayan insanlar onların içerisine giremiyor ve ritüellerine de katılamıyorlardı. Pavlus ve Petrus aynı yemekte buluştuklarına göre o halde Pavlus ve Petrus aynı cemaatin üyesi olan insanlardır. Yani birbirlerini kabul eden, onaylamış, tasdik eden insanlar. Pavlus neyse Petrus odur, Petrus neyse Pavlus odur. Veya Pavlus neyse Kudüs cemaati odur, Kudüs cemaati neyse Pavlus da odur. Yani eğer Pavlus ve Petrus aynı cemaate üye olmasalardı, aynı cemaatin içinde yer almasalardı bu yemek olayı baştan hiç gerçekleşmeyecekti. Peki Pavlus Petrus'u eleştiriyor oradaki tutumundan dolayı. Eleştiriyor ama Pavlus Petrus'u eleştirse bile bu cemaat içinde olan bir eleştiri ve tenkittir. Bir diğer husus, biz Galatyalılar 2. babın 7. ayetinde okuduğumuz gibi Pavlus'un Petrus ve Yakup tarafından, yani Kudüs cemaati tarafından sünnetsizlere gönderildiğinin söylenmesidir. Bunun kabulüdür. Bunu da görmemiz gerekiyor. Yani Pavlus ve Barnaba diğer uluslara, sünnetsizlere elçi olarak gönderilmişlerdir. Biz Galatyalılar 2.7'de Pavlus'un ifadesiyle görüyoruz ki kendi elçiliklerinin, vahiy aldıklarının, Tanrı tarafından onaylandıklarını ve gönderildiklerinin Yakup ve Petrus tarafından kabul edildiğini aktarıyor bize. Ve o nedenle diyor ki sünnetsizlere bizim gitmemizi uygun gördüler. Akabindeki ayetlerde zaten bizi gönderiyorlar diyor sünnetsizlere.
Ayrıca yemek sırasında gelen Yakup değildir. Yakup'tan gelen bir takım adamlardır. Ve biz ilgili ayetleri okuduğumuzda Pavlus'un enteresan bir şekilde 2. babın üst kısımlarında sahte kardeşler denen birilerinden bahsetmesidir. Yani bu gelen insanlar Yakup ile aynı görüşte olan insanlar değiller. Galatyalılar 2. babta özellikle bahsedilen, söz edilen bu sahte kardeşler dediği insanlar. Bir takım Yahudi geleneklerini devam ettirmekte ısrarlı olan, birlikte yemek yemeyi uygun görmeyen insanlar. Pavlus bu babta özellikle sahte kardeşlerden bahseder. Ve yine ilgili ayetlerde Pavlus Kudüs cemaatiyle olan fikir birliğini aslında Titus üzerinden bize aktarıyor. Yani kutsallara havarilerin yanına gittiğinde işte Titus'la birlikte gittiğini, Titus'un Grek olmasına rağmen, sünnetsizlerden birisi olmasına rağmen sünnet olmaya zorlanmadığını. Şimdi Petrus Kudüs cemaatine gidiyor. Petrus ve Yakup'un yanına sünnet olmaya zorlamıyorlar Titus'u. Ama bazı sahte kardeşlerin bunu yaptıklarını, yani bu sünnete zorlama işini yaptıklarını anlatıyor bize. Bu da bize aslında Pavlus ve Petrus arasında sünnet konusunda bile bir anlaşmazlık olmadığını gösteriyor. Ve eğer gelenler Yakup ile aynı görüşte olan insanlar olmuş olsalardı, Pavlus onlardan sahte kardeşler diye bahsetmezdi. Ve biz işte bu ikinci babı okuduğumuzda anlıyoruz ki bu yemek olayına neden olan Pavlus'un ikinci babın başında da söz ettiği işte bu sahte kardeşlerdir. Fakat söylemek istediğim başka bir şey var aslında. Yani Pavlus sözünü esirgemeyen birisidir ve o nedenle Yakup'a karşı bir suçlaması olsaydı Yakup için de bir suçlama yöneltir ve onu da eleştirebilirdi. Fakat biz Yakup'a karşı bir suçlamayı görmüyoruz Pavlus'un ifadelerinde. Bu da bize Pavlus'un Yakup ile bir problem yaşamadığını gösteriyor. Kaldı ki kendisi, yani Pavlus, Yakup'u 12'lerin başı olarak, lideri olarak ifade eder. Ve Pavlus'un Petrus için kullandığı ikiyüzlü ifadesine geldiğimizde ise bu bizim Müslüman arkadaşlara maalesef Kur'an'daki münafıklık ifadesini çağrıştırdığı için biraz enteresan geliyor. Oysa Kur'an'ın kullanmış olduğu münafıklık ifadesi iman ve küfür arasında gidip gelmeyi ifade eden, yani imansız olduğu halde imanlı görünmeye çalışan insanı anlatır. Oysa Pavlus'un Petrus'a söylediği ikiyüzlü ifadesi iman ve küfür ile ilgili bir durum değildir. Yemek özelinde olan bir eleştiri ve tenkittir. Fakat Kur'an'daki münafıklık ifadesi imansız biri olduğu halde imanlı biri gibi görünmeyi anlatan bir ifadedir. Oysa Petrus'un bunun için gerekçesi vardır. Petrus daha önce de böyle bir şeye maruz kalmıştı, suçlanmıştı, kendini izah etmek zorunda kalmıştı. Bunu Elçilerin İşleri'nin 11. babın 3. ayetinde görüyoruz. Nitekim oradan gelen adamlar Pavlus'un deyimiyle sahte kardeş olan insanlar. Bunlar birlikte yemek yemeyi bile sakıncalı gören insanlar. Geleneği, töreyi devam ettirmeye çalışan insanlar bunlar. Yahudi geleneğini devam ettirmeye çalışıyorlar. Petrus yemekten uzaklaşıyor. Tek yaptığı bu. Ve Pavlus da bunun yanlış olduğunu Petrus'a anlatıyor.
Direkt yüzüne karşı. Bu yaptığı da Levililerle ilgili bir durumdur. Çünkü Levililer 19. babın 17. ayetinde kardeşine nefret beslemeyeceksin, yanlışını mutlaka göstereceksin buyruğuna uygun olarak hareket eder aslında. İşte tüm bunlar bize gösteriyor ki ortada Kudüs cemaati ile Pavlus arasında bir problem, bir anlaşmazlık, bir sorun yoktur. Sorun sadece, yani İncil'de anlatılan, ilgili ayetlerde anlatılan problem yemek özelinde olan bir problem ve sorundur. Ayrıca diğer uluslardan insanların cemaate nasıl katılacağına ilişkin bir anlaşmazlıktır. Eğer varsa bile böyle bir anlaşmazlık. Çünkü bunu savunan insanlar var. Fakat Pavlus, Kudüs cemaati falan bunu savunmuyorlar. Pavlus'un yanına geldiklerinde bile onun gibi hareket edebiliyorlar. Aynı yemek masasında yemek yiyebiliyorlar. Bir anlaşmazlık bu anlamda yok. Hatta tüm bunlarla birlikte eğer işte söylendiği gibi bir anlaşmazlık olduğunu düşünsek bile bu ne o akademisyenlerin ne Zafer Duygu'nun dediği gibi İsa'nın kimliği üzerinde bir anlaşmazlık değildir. İnançlar üzerinde bir anlaşmazlık değil bu. Dikkat edin, İncil'i okuyun, başka hiçbir şekilde işte sünnet, diyelim ki sünnet üzerinde bir anlaşmazlık olduğunu hadi düşünüyorsanız bunların iddia ettiği gibi sadece sünnet ile ilgili bir anlaşmazlık var. Bu da nedir? Diğer uluslar acaba muhtedi olurken, hidayete ererken, onları biz inanan olarak kabul ederken sünnet olmaları gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ya yani bunu düşünmek gerekiyor. Neden sadece sünnet özelinde bir anlaşmazlık var? O halde demek ki inanç özelinde bir anlaşmaları yoktur demektir. Ne Kudüs cemaati ne Pavlus'un birbirleriyle olan ilişkilerinde. İsa'nın kimliği sünnetin daha üzerindedir. İsa kimdir? Oysa görüyoruz ki İsa'nın kimliği üzerinde bir anlaşmazlık yok, bir problem yok, bir tartışma yok ve hiçbir şekilde bundan söz edilmiyor. Ne üzerinde var? Ha, sünnetle ilgili. Sünnet olarak mı bunları alacağız kendi cemaatimize? Olmadan mı alacağız? Kaldı ki böyle bir anlaşmazlığın da olmadığını biz gösterdik. Yemek özelinde bir anlaşma. Onlarla birlikte yemek yenir mi yenmez mi? Bu da Petrus'la Kudüs cemaatiyle olan bir anlaşmazlık değil. Pavlus'un ifade ettiği gibi sahte kardeşler denen, o geleneği devam ettirmek isteyen, buna taraftar olmayan, onlarla hala da yemek yenmemesi gerektiğini savunan, sünnet de olmaları gerektiğini savunan bir takım adamlarla ilgili bir problem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.